Mulatya, Muğla Yatağan'da Bozüyük'te. Diğer adıyla Güzelköy dizilerden dolayı köyün hemen bir kilometre yanında oldukça güzel bir yer. Sular akıyor, yeşillik ve içinde inanılmaz hoş bir yer. Ve burada bir de anıt ağaç var. Tam sekiz yüz yaşında olduğu söyleniyor. Bakın, oldukça büyük. sekiz yüz yıllık. Tam sekiz yüz yıllık. Ağaçın üstüne çıkmak yasak. Bozüyük'ün hemen yanında. Bakın. Etrafı oldukça yeşillik. Birbirinden güzel.